Herkese selamlar millet. Bugün City of Crime'da e, farklı bir içerik anlatacağım. Normalde zaten çektiğim videoları biliyorsunuz. Genelde R P G oyunlar için videolar çekiyorum. Ama bugün e, çok farklı bir oyun var arkadaşlar karşımda. Dediğim gibi biraz aslında yabancıyım. Ama T V'de Survivors'ı oynayanlar daha çok bilecektir. Ya da Rise of Kingdoms falan. Hani bu tarz bir oyun. E, dikey bir, yani dikey olarak oynanılıyor. Yatay biçimde değil. Güzel arkadaşlar. E, yine bildiğiniz köy kasaba kurma sistemiyle <coughs> köy kasaba kurma sistemine dayalı bir oyun. E, daha farklı sistemleri var. Yani biraz daha aslında e, oyunu savaşa, P V P'ye yönelik yapmışlar. Yani eninde sonunda bundan kaçamıyorsunuz. Ee, kısaca şöyle anlatayım. Ee, ilk önce belki bilmeyenler olarak söylüyorum. Arkadaşlar yaklaşık, yani ben bir kendimi tanıtayım. Tanımayanlar için, yeni belki e, bu videoyu izleyip de tanımayanlar için. Arkadaşlar yaklaşık üç yıl önce e, bu içerik üretmeye falan başladım. Genelde Rangers oynuyordum. E, daha önceki paylaştığım içerikler var, oradan da bakabilirsiniz. Oyun kapandı e, bazı sebeplerden dolayı. Bundan dolayı da başka başka içerikler üretmeye çalıştım. E, oyunu tanıtmak gerekirse arkadaşlar City of Crime e, biraz aslında pay to win'e de dayalı diyebiliriz. Tabii ki burada nakit her oyunda olduğu gibi konuşuyor. E, arkadaşlar klasik köy kasaba kurma oyunları gibi ama farklı olarak bazı eklentileri var. Yani nasıl söyleyebilirim size? Şimdi arkadaşlar hemen şöyle bir ana bölgemi açayım. Burada arkadaşlar klanlar gerçekten önemli. Ee, burada savaşlar falan bazen dönebiliyor. Şimdi arkadaşlar şurada hani gördüğünüz gibi e, daha da büyüteyim biraz daha. Mesela renkler, işte klanların renkleri falan filan bir sürü var. Yani e, şurada mesela burada işte beyaz bölgeleri falan almaya almak için savaşıyoruz. İşte ayakta kalmak için, hayatta kalmak için daha doğru olur. Savaşıyoruz. Ee, dediğim gibi her klanın kendi bölgesi var. Her klan kendi bölgesini büyütmek için çabalıyor. Bu ana merkezi almak için herkes uğraşıyor arkadaşlar. Bu tarz e, kendini geliştirmeye dayalı bir oyun. Evet, tabii ki para doğru orantıda para çıkıyor. Yani para yüklemeden pek de fazla bir şeyler olmuyor. Yani oluyor ama dediğim gibi para verenlerin karşısında biraz daha ezilirsiniz.
Ee, arkadaşlar ikinci olarak e, yani bu bugünkü videoyu yine ben dört başlıkta inceleyeceğim ama e, size başlangıçta bugün neler yapılması gerekiyor bunlardan biraz bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar oyuna ilk başladığınızda oyun biraz sizi temel bir eğitim yaptırıyor. Ondan sonra işte şu bölgeleri, e, şuradaki şimdi görüyorsunuz arkadaşlar şöyle şöyle bölgeler falan var. Bu bölgeleri açmanızı istiyor. Ee, bunlar arkadaşlar sizin işte hani normalde köyün sınırlarını genişletme gibi bir düşünebilirsiniz. Burada basit basit savaşlar var. İlklerde falan açıyorsunuz. Ee, ikincisi olarak işte üst bölgesini belli bir seviyeye geliştiriyorsunuz. Burada işte e, neredeydi o? Burada boks salonu falan kuruyorsunuz. Boks salonu arkadaşlar savaşçı eğitimi. E, poligon kuruyorsunuz. Bu nişancı. Bu da e, binici olarak yani at filan sisteminden uzak biraz daha mafya savaşlarına dönelik, yönelik olduğu için motorlu falan filan koymuşlar. Yani böyle motorlu saldırgan falan. Dediğim gibi e, burada normalde yani eski tür e, olarak bakarsak at gibi bir şey düşünebilirsiniz. Hani binici falan filan. Ee, ondan sonra arkadaşlar müteahhitimiz var. Şimdi bu müteahhitte normalde siz isterseniz mimar paketleri var arkadaşlar. Hani şöyle göstereyim. Normalde bize seksen üç T L falan gözüküyor. İlk aldığınızda on yedi de ondan sonra paketler falan artıyor zaten. Ee, dediğim gibi böyle böyle de yapabilirsiniz. Ondan sonra yeni başladığınızda arkadaşlar sizi bu ayak işlerine göndermenizi isteyecek. Birkaç tane kahramanınız olacaktır. Bunları gönderin. Ayak işleri gerçekten önemli. Birazdan zaten değineceğim. Ee, sonrasında arkadaşlar yatırım binası falan var. Ee, şurada gene göstereyim. Benimki de bitmiş zaten. Ee, bu yatırım binasını açmanızı isteyecek. Ondan sonra arkadaşlar bazı bazı yerler falan var. Bunları da kurarsınız. Şu park yerleri önemli. Bu park yerlerinde işte ekipler falan var arkadaşlar. Bunları yaparsınız. Sonrasında arkadaşlar gelişim aşaması nasıl ilerleyecek? Bunlardan biraz bahsedeyim. Bu gelişim aşaması e, şöyle ki şu altta yazılan yazıyı okudum da arkadaşlar, kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar gelişim aşaması. Gelişim aşamasına ben e, herhalde bir elli altmış bin güce ulaşana kadar ben buna normal bakıyorum. Yani hani sıfırdan yeni olarak bakıyorum. Ki benim için altmış ya da yetmiş binden sonra hemen hemen oyunun mantığını çözmeye başladığımızı düşünüyorum.
Şimdi arkadaşlar bu noktalara nasıl geliriz derseniz öncelikle birkaç tane temeli var bunun. İlk olarak tabii ki asker basma. Yani buralarda e, asker seviyenizi, yani asker sayınızı arttıracaksınız. Şimdi askerlerimiz geliştikten sonra ne yapacağız? Burada askeri eğitim kampı var arkadaşlar. Bunu açacağız. Şimdi burada terfi ettirme var. Bunları mesela örnek veriyorum. Üçüncü seviye benim binicim. Ben bunu dört yapacağım. Buradan terfi ettireceğim ki zaten şu an olduğu için. Ondan sonra yapacaksınız. İkinci olarak hızlandırmalarınız varsa özellikle asker basmalı ve yatırımda bunu kullanacaksınız arkadaşlar. İnşaat yine size kalmış, ister bekleyin ister basın ama yatırımda ve asker sayısını arttırmada mutlaka bunu kullanın arkadaşlar. Üçüncü olarak dediğim gibi yatırım. Şimdi arkadaşlar yatırımda zaten bir şeyleri falan yapmanız gerekiyor. Şimdi ekip bir iki benim yüzde yüz. Ondan sonra arkadaşlar şimdi ekip olarak yüzde yüz yapmanız benim için önemli. Bak, bakın bu benim için diyorum. Fikir ayrılıkları olabilir. Herkesin görüşü değişebilir. Neden önemli? Çünkü ilk başta e, çok fazla savaşmayacağınız için ekibinizi güçlendirmeniz her zaman daha iyi. Çünkü ekip bunun sonuncusunda diyor ki bir ekiple üç kahraman gönderebilirsin. Bu önemli. üç kahraman yaptıktan sonra ikincisine falan da geçersiniz. Sonrasında arkadaşlar ya tabii ki bazı noktalarda buralara falan da girebilirsiniz ama benim için burası daha önemli. Neden arkadaşlar? Çünkü ilk ikiyi tamamladıktan sonra hemen hemen neredeyse yetmiş seksen bin güce geldikten sonra klanlar arasında klanlar da tam oturmuş oluyor ve burada savaşlar başlıyor arkadaşlar. Bu da şöyle ki hani mesela e, nasıl diyeyim size, bunu bayağı yükselttiğiniz zaman şöyle oluyor. İşte örnek veriyorum, kuşatma saldırısını arttırır, e, kuşatma hızını arttırır, işte kuşatma savunmasını arttırır gibi. Ondan sonra burada birçok güç size katıyor arkadaşlar. Bunları da ihmal etmeyin bence. Önemli bir şey bunlar. Şuradan gönderelim. Sonrasında arkadaşlar üst bölgenizi yani yükseltmek için uğraşın. Şimdi <coughs> şurada birinci ve ikinci hemen sol üstte görüyorsunuz abi arkadaşlar. Bir tanesi sekiz saati, bir tanesinde otuz sekiz dakikası var. Şimdi benim için burada şöyle, ben birinci o yani iki tane inşaatçı var. İsterseniz üçüncü pakette alabilirsiniz. Onu da göstereyim buradan. Neredeydi o? Ee, üçüncü müteahhit sözleşmesi. Bu da abone olursanız üç yüz dört yüz liraya, olmazsanız da sadece bir aylık alırım derseniz de dört yüz kırk liraya falan denk geliyor. Ve arkadaşlar şöyle, iki inşaatçı olarak devam ederseniz şöyle oluyor.
Ben birinci inşaatçımda her zaman mesela ana neyi geliştireceğim ben? Ana olarak, yani ana noktalar olarak diyelim ben sava askerlerimi arttıracağım, işte poligonu ya da boks salonu ya da işte bu nedir, özel sipariş dükkanını falan geliş-, e, geliştireceğim ya da üssümü geliştireceğim ya da, e, devriye istasyonunu geliştireceğim. Şimdi arkadaşlar bunları ben birinci inşaatçılarla yapıyorum ama mesela, e, şurada poligonu yükseltmem, yükseltmek istediğimde şuradaki spor merkezini on üç yapmamı istiyor. Bu tarz ufak yerleri, yani kullanmadığım şeyleri de ikinci inşaatçı ile geliştiriyorum. Yani bu ikinci inşaatçıyı boş olsa da, boşta kalsa da ben böyle yerleri geliştiriyorum. Neden? İleride lazım olur. Yani ben bunu yedide bırakayım, bana ne? Zaten oyun geliştirmemi söylemiyor gibisinden bir düşüncem olmuyor. Sürekli aktif olarak geliştirmeye çabalıyorum. Ve arkadaşlar, e, daha sonrasında bu altın size yatırıma yoğunlaştığınız zaman altın isteyecektir. Şimdi bu altını yatırım için konuşuyorum. Şu an ya-, konumuz yatırım, onu söylüyorum. Ee, şu altını nasıl arkadaşlar fazla yaparız? Şimdi burada ayak işleri var. Bu ayak işlerinde bir sürü kahramanlar gönderiyoruz arkadaşlar. Hepsinde kahramanlar istiyor. İki tane hepsinde. Burada mesela şöyle göstereyim. Ben şu an sekiz bin altın alıyorum görev başına. Şimdi diyeceksiniz bu az. Ondan sonra tabii ki ama sekiz bin altın yani bir görev başına şu anlık iyi. Beni bir şekilde kurtarıyor. Yani bir şekilde de zaten, e, altınınız şehirde kendisi artıyor. Bazen görevlerden falan verecek. Onları anlatacağım. Bu ayak işlerini arkadaşlar bakın şurada bir ok işareti var. Yaptıkça seviyeniz artacak. Bu seviyeyi de buradan yükseltirsiniz. Şuradaki ok işaretinden diyorum. Sonrasında, e, burası tamam. Sonrasında arkadaşlar şurada kahramanların yanında görevler var. Buraya geldiniz. Bakın görüyorsunuz üç K, bir buçuk K. İşte burada altınları falan veriyor. Buradaki günlük işlerden alabilirsiniz altınları. Sonrasında hemen şurada şehrin dışına çıkıyorum. Şurada arkadaşlar zırhlı konvoylar var. Bunu da yapabilirsiniz. Sonra arkadaşlar etkinlikler bitti. Bir klana katıldınız. <coughs> Şurada örgüt dükkanı var. Arkadaşlar buradan altın yine alabilirsiniz. Burası da bir not olarak kalsın. Yani günlük buradan dört yüz bin altın alabiliyorsunuz. Sonrasında arkadaşlar hemen üstümüze dönelim.
Yatırım konusu bu kadar. Sonra arkadaşlar asker basmaya gelirsek. Burada asker basarken şunları yapın. Hızlandırma kullanabilirsiniz. Yani gerçekten bu hızlandırma kullanmak ya da asker basmak gerçekten önemli. İsterseniz parayla paket alabilirsiniz ama tavsiye etmem. Nasıl olsa o askeri basacaksınız ve başlangıçta K dört paketi, K üç paketi falan filan satıyorlar. Ama bence almayın arkadaşlar. Çünkü hiç de gerek yok. Çünkü zaten o askeri basacaksınız. Sizin başlangıçta savaşmanıza gerek yok. Bunu her zaman söylüyorum. İnsanlar alıyor ama almayın. Daha iyi paketler var, onları alın. Yani, e, ilk başta sizle kimse savaşmayacaktır zaten. Ya bu yeni, e, kurulmuş bir eyaletten bahsediyorum. Yeni açılmış bir serverdan, yeni açılmış bir sunucudan. Yani kimse sizinle savaşmayacak. Bunu almanıza bence gerek yok. Neyse, e, daha sonra buradan askerleri nasıl hızlı basarız derseniz şurada yukarıda V I P var. Ona girdiniz. V I P dükkanı var arkadaşlar. Buna da girdik. Bakın arkadaşlar burada bir dakikalık hızlandırma var. Yani on tane bir dakikalık hızlandırma dört elmas filandı. Yani yanılmıyorsam bunda günde kaç tane? dört yüz tane falan alabiliyorsunuz. Yani dört bin tane, e, pardon iki günde bir mi üç günde bir mi ne yenileniyor. Burada yani dört bin tane alabiliyorsunuz. Bu gerçekten iyi. <coughs> Yani bu da hemen hemen dört bin elmas falan yap şey, e, pardon özür dilerim, dört bin elmas falan yapıyor. Ne dört bin ya? bin altı yüz elmas, özür dilerim arkadaşlar. Ondan sonra neyse, e, bunları alabilirsiniz. Yatırım için de alabilirsiniz. Ondan sonra burada tabii her yere kullanım olan biraz daha pahalıdır diye düşünüyorum. İnşaat için de alabilirsiniz. Sonrasında hemen gelip buradan da asker basabilirsiniz arkadaşlar. Ama ilk seviyelerde fazla asker basmayın bence. Ondan sonra terfi ettirmek uzun sürüyor. Sonrasında, e, eğer isterseniz de yine, e, buradan kahramanlarınızı geliştirebilirsiniz. Kahramanlarınızı geliştirdiğinizde, e, size güzel hediyeler verecektir. Yani güzel bir güç artışı sağlayacaktır. Bunları da arkadaşlar, e, bu kahraman geliştirmeleri falan da şurada, e, hemen göstereyim. Herhangi birine gireyim. Şurada arkadaşlar kahraman deneyimi var. Bu deneyimleri de yine şu şehir dışına çıkalım. Orada serserilere falan saldırarak alabilirsiniz. Şurada hemen göstereyim. Bunlara falan saldırarak burada, e, konvoylara da katılarak yine burada kahramanları ka-, e, güçlendirmek için X P elde edebilirsiniz. Ve son olarak arkadaşlar klan sisteminden bahsedeceğim. <coughs> Şimdi arkadaşlar bir örgüte katılmanızı oyun istiyor. Diyelim herhangi bir örgüte katıldınız. Ee, örgüte katıldıktan sonra arkadaşlar size ya örgütte neleri yapmalıyız bunları anlatacağım. Şimdi arkadaşlar birinci olarak şu yardımlara mutlaka basın. Ne kadar çok yardım ederseniz size de o kadar ederler. Şu örgüt yatırımları önemli arkadaşlar. Burada örgüt yatırımlarına girip şuradan elmaslı olanı değil diğer tarafta parayla olanı basarsınız. Sonra arkadaşlar örgüt dükkanı, örgüt dükkanındaki şu, e, para, yukarıdaki gümüş olan parayı klan görevlerine, klan inşaatlarına katıldıkça size verir. Etkinliklerden filan verir. Bunlara takılmayın. Bunlar iyidir. Yani sizi mutlu eder. Şuradan dediğim gibi altın falan hızlandırma alabilirsiniz. Şu hediyeler, e, burada özel hediyelerde arkadaşlar eğer sizden, e, nedir o? Bu şey alırsanız, aa, söyleyin arkadaşlar unuttum. Paketlerden alırsanız, kendi ücretli tabii bu paketler. Alırsanız burada arkadaşlarınıza da gelir. Eğer arkadaşlarınız alırsa size de hediye gelir. Burada arkadaşlar zaten normal, e, konvoy falan yaptığınız zaman olan hediyeler. Bu hediye seviyesi de dolunca bu kutuyu da açabilirsiniz. Sonrasında, e, arkadaşlar şimdi şu klan inşaatından biraz bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar her klanda olduğu gibi karakol inşaatları falan oluyor. Benim de hemen ben kendi karakol inşaatımı size göstereyim. Şimdi aa, bu mezarlık bende yanlış oldu. Neredeydi bu? Bulamadım. Hop, nereye gittik ya? Kayboldum herhalde. Evet arkadaşlar burada. Şimdi arkadaşlar burada eğer tabii bizimki tamamlanmış ama şimdi <coughs> buralara asker gönderdiğiniz zaman sizin için mesela bu inşaatlara falan asker gönderdiğiniz zaman sizin için daha iyi oluyor arkadaşlar. Yani buradan hem klan parası falan kasarsınız hem de E, klanınıza yardımcı olmuş olursunuz. Şimdi arkadaşlar buraya geldiniz. Bakın burada bir inşaat devam ediyor. Şimdi benim askerim var burada ama askeriniz yoksa bazı yeni başlayanlar burada takviye kısmına bakın göndermişler. Gönderiyorlar. Arkadaşlar yanlışlık ya olmasın. Takviyeye değil inşaata göndereceksiniz. Bunları gönderin. Bakın burada mesela ben, ben mesela bin iki yüz seksen kazmışım. Daha altı saat var. Bu emin olun bu iki bin falan olur. E şimdi buradan aldığınız altınlarla da emin olun şey yapıyorsunuz. E, pardon altınları demişim. Gümüşlerle de örgüt marketinden alışveriş yaparsınız. Bunlar sizin için idealdir. Bunları ihmal etmeyin arkadaşlar. E, klanınıza falan gerçekten uyum gösterin. Bu arada da ben eyalet yirmi beşteyim arkadaşlar. Eğer olur da klanımıza gelmek isteyen olursa yine tabii ki bekleriz. Discord'umuz da var. Her türlü yardımcı olurum arkadaşlar. Özelden bana da mesaj atabilirsiniz. Yine dediğim gibi e, bu videonun altına yorum yapabilirsiniz. Anlatmamı istediğiniz bir şey olursa, teferruatla anlatmamı istediğiniz yine bir şey olursa onu da yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu City of Crime ile ilgili ilk videomdu. Umarım eksik anlattığım bir şeyler yoktur. Varsa da gerçekten kusura bakmayın. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Herkese iyi günler dilerim. İyi oyunlar dilerim.